Merhaba arkadaşlar, bu çalışmamızda geniş bir düzlem duvar içinde sıcaklık dağılımını verecek olan ısı iletim denklemini çıkaracağız. Isı iletim denklemini çıkarırken formülasyon tekniği adımlarını kullanacağız. Bir önceki çalışmamızda bunun detaylarını öğrenmiştik. Aslında bu bizim karşımıza bir soru olarak çıkacak. Soru nedir? Soru şu: Geniş bir düzlem duvar içinde ısı iletim denklemini çıkarın. Tabii bu soru size literatürde de karşınıza çıkabilir. Literatürde de şöyle bir başlıkla göreceksiniz. One Dimensional Heat Conduction Equation in a Large Plane Wall. Geniş bir duvardan bahsediyoruz. Bu duvarın sadece tek boyutlu olarak çalışacağımız için bizi ilgilendiren tek doğrultusu olacak. Duvarı kartezyen koordinatlara göre tarif etmemiz çok uygun. Bu koordinat eksenlerinde ortogonal bir sistem biliyorsunuz. Bizim bugünkü problemimizde ilk olarak x doğrultusundaki ısı iletim denklemini çıkaracağız. Dolayısıyla bizim takip edeceğimiz formülasyon tekniğinin birinci adımıyla başlamamız lazım. Sistem seçeceğiz. Bu sistem seçimi neleri içeriyordu? Bu sistem seçimi bizim nasıl bir formül çıkarmak istediğimizi belirlememizle başlayacaktı. Biz bir diferansiyel denklem çıkarmak istiyoruz ki o denklemi çözünce istiyoruz ki sıcaklığın x doğrultusundaki ve zamanla nasıl değiştiğini bulabilelim. Şimdi diferansiyel bir sistem, yani bu x doğrultusu boyunca bir tane x'te bir de dx'te bir duvar seçerek bir diferansiyel sistem seçebileceğimiz gibi delta x kalınlığındaki bir sistemi de seçebiliriz. Yani o zaman ne olacak? X, burası x, burası x artı delta x'te bir duvarımız olacak. Bunu tamamlarsak, eğer üç boyutlu hale tamamlarsak, şurada gördüğünüz yer bizim seçtiğimiz diferansiyel sistem olacak. Tabii bunun tamamını düşünürseniz, üç boyutlu halde tamamını düşünürseniz, burada ne var? Burada bir hacim elemanı var. Bu hacim elemanı nedir? Şuradaki hacim elemanı, buna delta V deyin ya da sadece V deyin. Yüzey sabit V A kadar. Dolayısıyla şuradaki kalınlık delta X kadar olacağına göre bu hacim elemanı neye eşittir? A çarpı delta X'e eşittir. A delta X'e eşit olacaktır. Peki bu aşamada neleri bilmemiz lazım? Bir kere bizim katı malzemenin Bunun özellikleri var, fiziksel özellikleri var. Bir tanesi yoğunluk. Bunu bilmemiz lazım. Özgül ısısını bilmemiz lazım. Isıl iletkenliğini bilmemiz lazım. Bunları da şimdilik Rho, C ve K olarak verelim. Yalnız burada C dedim. Siz biliyorsunuz ki iki tane özgül ısı var. Sabit hacim özgül ısısı ve sabit basınç özgül ısısı. Peki buradaki acaba hangisi? İsterseniz önce hangi C bu? Ona bir bakalım. Termodinamikten biliyorsunuz entalpi adını verdiğimiz bir özellik var. Entalpi şöyle tarif ediliyor. H ile gösteriliyor. H eşittir U artı PV. Yani iç enerji artı akış işi. Şu akış işi, bu da enerji, iç enerji. Yani akmakta olan akışkanın iç enerjisi gibi düşünebiliriz. Entalpinin diferansiyelini alalım. Türevini alırken burada çarpım olduğuna göre iki tane terim çıkacak. Bunlardan bir tanesi PDV, bir tanesi de V dP olacak. Katıdan bahsediyoruz. Bizim problemlerimizde katı var. Katı malzeme için basınç değişiminin, hacim değişiminin sıfır olduğunu düşünürsek bu durumda geriye hangi terim kalacak? DH eşittir, entalpi değişimi eşittir DU şeklinde kalacak. Entalpi değişimi özgül ısılar cinsinden ve sıcaklık değişimi cinsinden CPDT diye tarif edilir. İç enerji de CV dt diye tarif edilir. Şimdi o halde bu iki tariften yola çıkarak ne yazacağız? CPDT eşittir CVDT. Aynı sıcaklık dilimi arasında bizim özgül ısıların değerlerinin birbirine eşit olduğunu söylüyor. Dolayısıyla biz CP mi CV mi değil de sadece C kullanabiliriz. Bazı kaynaklarda siz bunu CP diye görebilirsiniz. Şimdi biz problemimize geri dönelim. Bizim geniş bir düzlem duvarımız vardı. Bu düzlem duvar için diğer boyutlarını şöyle gösterelim. Söyledik ki bu sabit alandır. X ile X artı delta X arasında şu doğrultunun üzerinden bahsediyoruz. Bir sistem seçeriz. Bu sistem seçimini bu aşamada yapmış olduk ve özellikleri de belirtmiş olduk. İkinci adım genel yasa ifadesi. Hangi genel yasa ifadesini kullanacağız? Birden çok genel yasa ifademiz var biliyorsunuz. Dolayısıyla ona bir bakalım. Bizim sorumuz neyle ilgili? Sorumuz sıcaklık dağılımı ile ilgili. Sıcaklık dağılımı diyorsak eğer, sıcaklıklar birbirinden farklı demektir. Her noktada sıcaklıklar birbirinden farklı. Peki sıcaklıklar birbirinden farklı olursa ne olur? Isı transferi olur. Değil mi?
Isı nedir? Isı da bir enerji olduğuna göre bizi ilgilendiren genel yasa ifadesi enerji korunumu yasası. Yani termodinamiğin birinci yasası. Termodinamiğin birinci yasasını nasıl yazıyoruz? Bir sistem için bunu yazarken kabaca, kabaca düşünelim. Şöyle yazıyoruz. Diyoruz ki giren enerji eksi çıkan enerji artı bir enerji üretimi olabilir ve neye eşit olacak? Sistemin içinde enerji değişimi meydana gelecek bunların sonucu olarak sistemin zamanla enerjisindeki değişim. Peki, bizim sistemde sadece ne var? Bizim sistemde sadece ısı transferi var. Diğer enerji değişimleri yok. O halde gelin bunu şöyle yazalım. Giren ısı eksi çıkan ısı artı ısı üretimi ve ısıl enerjideki değişim. Sadece giren ısı, çıkan ısı demekle bizim elde edeceğimiz denkleme varmak zor. Onun için ne yapalım? Bunları biz aslında nasıl söylemeliyiz? Ona bir bakalım. Giren ısı ve çıkan ısıyı seçtiğimiz sistemin x, x artı delta x duvarlarını dikkate alarak, şimdi giren ısı derken neyi kastediyoruz? Bu sisteme giren ısı. Bu sisteme giren ısı Q giren değil, biz buna Qx diyelim. Aslında tam detaylı olarak Qx'in ne olduğunu yazalım mı? Şöyle yazacağız. X doğrultusunda, X noktasında bu doğrultuya dik bir alandan birim zamanda iletilerek sisteme giren ısı. Detaylı ve doğru tarif etmemiz gerekirse bu şekilde tarif etmemiz gerekiyor. Öyleyse çıkan ısı ne olacak şimdi? Çıkan ısı. O da burada. Çıkan ısı bu duvarda. O nedir? O da X artı delta X'te çıkıyor. O halde çıkan ısı dediğimiz zaman biz aslında ne söylüyoruz? Şimdi ona bakalım. Yine X doğrultusunda X artı delta X noktasında bu doğrultuya dik bir alandan birim zamanda iletilerek sistemden çıkan ısı. Demek ki Qx artı delta X'in anlamı bu şekilde bilinecek. Peki diğer terim neydi? Üretilen ısı diye bir terim söyledik. Üretilen ısı ne olacak? Üretilen ısı bazen G diye gösterilir. Bazen G eleman denir.
Bazen Q gen denir, hani generation'dan. Farklı notasyonlarla gösterilebilir. Bu neyi gösterecek bize? Hacim elemanındaki hacimdeki ısı üretimini gösterecek. Birim zamandaki ısı üretimini gösterecek. Bu nasıl mümkün? Bu belki sistemin içinde diyelim ki nükleer reaksiyonlar var ya da egzotermik reaksiyonlar var. Böylece sisteme enerji katılıyor olabilir. Son terimimiz nedir? Son terimimiz de enerjinin değişimi. Bu enerji değişimini biz delta E ile gösterebiliriz. Delta E sistemin içinde. Bu delta D zaman zarfında meydana gelecek bir değişim olacağı için biz birim zamanda sistemin enerjisinde meydana gelen değişim dediğimiz zaman böyle bir terim yazmamız gerekecek. E'den kastımız ne? E iç enerji olabilirdi. Kinetik enerji, potansiyel enerji gibi enerjiler söz konusu olabilirdi. Oysa biz ısıl enerjiyi dikkate aldığımız için bizim enerjiden kastettiğimiz sistemde kinetik potansiyel enerji değişiklikleri de olmayacağı için iç enerji olacak. Dolayısıyla bunu da netleştirmiş olduk. O halde seçtiğimiz sisteme uygun olan, uygun formata getirdiğimiz genel yasa ifadesi, enerji korunumu yasası ifadesi şöyle olacak. Q, X bu giren enerji. X'te giren enerji. Qx artı delta X bu X artı delta X'te çıkan enerji. G eleman diyelim mesela, element diyelim. Isı üretimi ve sonra da sistemin içinde, bizim elemanın içinde meydana gelen enerji değişikliği. Bu bizim bir numaralı denklemimiz. Bundan sonra denklemlere mutlaka numara yazacağız. Neden? Çünkü bu denklem numaraları ile anca takip edebiliriz. Çok ilerlediğimiz zaman geri dönüşlerimizi numarayı söyleyerek yapacağız. Şimdi arkadaşlar bu denklem bizim enerji korunumu denklemimiz. Biz bu enerji korunumu denklemin içindeki her bir terimin daha açık hallerini yazacağız. Sonra da hepsini getirip bu denklemin içinde kullanarak daha özgün bir enerji korunumu denklemi ifadesi oluşturacağız. İlk önce isterseniz G'den başlayalım. Bu hacim elemanı içindeki enerji üretimi demiştik. Birim hacimde G kadar enerji üretimi varsa bunu hacim elemanının hacmiyle çarpıyoruz. Bu eleman neydi? A çarpı delta X'ti. Evet, bunun birimler hep her zaman watt. Bu bizim 2 numaralı ifademiz oldu.
Gelelim sağ taraftaki terime. Zamanı bırakalım. Zaman zaten böyle. Enerjiyi düşünelim. Enerji nedir? Biz delta T zaman aralığından bahsettik. Öyleyse enerjinin T artı delta T anındaki değeriyle T anındaki değeri arasındaki fark enerji değişimini gösterecek bize. Peki enerjiden kastettiğimiz neydi? Biraz önce söyledik. Enerjiden kastettiğimiz iç enerjiydi. Peki iç enerji kabaca nasıl yazarız? M, C, T şeklinde yazarız. O halde gelin bunun bizim ifademize uygun haldeki formunu yazalım. Delta E eşittir M, C ve delta T'nin yerine ne yazacağız? Burada T artı delta T'deki sıcaklık eksi T anındaki sıcaklık yazacağız. Kütleyi görüyorsunuz. Kütle aslında özgül kütle, yani density çarpı hacim şeklindedir. Buradaki hacim delta V hacmi ya diğer bir deyişle bu da rho A delta X şeklinde. Öyleyse şu ikisinden yararlanarak ne yapabiliriz? Bizim delta E gördüğümüz yerde yazmamız gereken şey nedir? Rho C A delta X, sonra sıcaklık farkı zaman değiştiğinde sıcaklıkta meydana gelen değişim. Bu bizim 3 numaralı denklemimiz oldu. Gelin enerji konumunun denklemini yine hatırlayalım. Qx var, eksi Qx artı delta X var. Enerji üretimini G, A, A çarpı delta X olarak yazdım. Eşittir rho C, rho C, A çarpı delta X. Sonra ne var? Burada delta T vardı. Burada sıcaklıklar geldi. T artı delta T eksi T, T. Demek ki bu denklem hepsi bir araya konunca en son 3 kullanmıştık. Bu 4 numaralı denklemimiz oldu. Bu ilk iki terim kaldı hiç üzerinde konuşmadığımız. Öncelikle bunların bir yerini değiştiriyorum. Eksi Qx artı delta X artı Qx artı diğer bütün terimleri yeni baştan yazıyorum. Bu bir düzenleme olduğu için hepsine ayrı numara vermiyorum. Eksi parantezini alıp yazayım. Eksi Q x artı delta x eksi Qx artı diğer terimler. Bakın burada A delta x, A delta x var. Bütün denklemin her tarafını A delta x'e bölüyorum. Eksi burada dursun. Eksi A'yı buraya yazıyorum. Böldüm ya.
Delta x'i de şu terimin altına yazayım. Qx artı delta x eksi qx. Evet. Sonraki terimler daha sade oldu. G eşittir rho çarpı C ve zamanla sıcaklığın değişimi. Bu x noktasındaki sıcaklığın zamanla değişimi olmuş oldu. Yeni bir forma eriştik. O halde bu bizim için denklem 5. Peki bizim aslında hedefimiz nedir? Diferansiyel denklem elde etmek. Biz diferansiyel denklem elde etmek için buradaki delta x ve sağ taraftaki delta t'den kurtulmamız lazım deltalardan. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Bir limit alma işlemi yapacağız. Limit delta x sıfıra yaklaşırken bizim terimimiz hangisi? Q x artı delta x eksi qx bölü delta x. Bu terim diferansiyel ifade haline dönüşür. Bizim hem yerel bağlılıktan, x'e bağlılıktan hem de zamana bağlılıktan söz ettiğimizi düşünerek ifadeyi biz ne olarak yazalım? Dqx dx şeklinde kısmi türev kullanarak yazalım. Bu 6a denklemi olsun. Limit delta t sıfıra yaklaşırken sağ tarafta bir ifademiz var. T artı delta t eksi t bölü delta t. Bundan ne çıkar? Bunda yine sıcaklık hem yere bağlı hem de zamana bağlı olacağı için kısmi türev şeklinde yazıyorum. 6b denklemi de bize sağ taraftaki ifadeyi verdi. Peki bunları yeniden denklem 5'te yerine yazıyorum. Ne çıkacak? 1 eksi 1 bölü a vardı. Onunla ilgili bir işimiz olmadı. Ama bu terim diferansiyel hale geçti. Dqx dx oldu. Artı ısı üretimimiz var birim hacimdeki. Evet, eşittir. Rho C sonra da dt dt şeklinde. Bakın bir diferansiyel ifadeye erişmiş olduk. Biz neredeyiz? Biz daha hala formülasyon adımlarının ikincisindeyiz. Yani bu bulduğumuz denklem ne? Enerji korunumu denklemi. Enerji korunumu denkleminin bizim sistemimize en uygun hali. Bunu elde etmiş olduk. Peki bu enerji korunumu denkleminde daha ne yapabiliriz? Bu adımda artık bir şey yapamayız. Neye ihtiyacımız var? Buradaki Qx'in ne olduğuna ihtiyacımız var. Peki o zaman adımları takip etmeye devam edelim. Hangi adıma geldik? Biz özel yasa ifadesine geldik. Özel yasa. Şu anda ona ihtiyacımız var. Bu nedir? Bu üçüncü adım. Formülasyon tekniğindeki üçüncü adım.
Özel yasa ifadesi niçin lazım? Qx için lazım. Biz katıdan bahsettik ve iletilerek giren enerji, iletilerek çıkan enerji dedik. Yani iletimden bahsettik. Öyleyse bize hangi özel yasa lazım? Fourier ısı iletim yasası lazım. Fourier ısı iletim yasasının ne gibi genel bir doğrultu için yazılmış hali neydi? Eksi KA dt dN'de. Watt bütün enerjilerimiz. Bu bizim 8 numaralı ifademiz olsun. Ama bizde genel bir doğrultu yok. Bizde x doğrultusu var. Bunu x doğrultusuna uygun halde yazalım. Dt dx. Bakın bu 9 numaralı ifade bizim aradığımız ifade. Şimdi enerji korunumu yasasında yazdığımız terimlerden Q için ne yazacağımızı bulduk. Hatırlarsanız oradaki terimde şu vardı. dQx dx vardı. Öyleyse ddx yazalım. Q'nun yerine neyi yazacağız? Eksi K A dt dx'i yazacağız. Tamam mı? Bu ifadeyi yerine yazacağız. Birinci terim o halde şöyle oldu. 1 bölü A. Şimdi yazdık. Ddx. Tekrar bir eksimiz var. Ka dt dx artı G enerji üretimi. Sonra da sıcaklığın zamanla değişimi. Bakın bu denklemi elde etmiş olduk. Bu 10 numaralı denklemimiz oldu. Şimdi bu nedir? İşte bu bir boyutlu, zamana bağlı, içinde ısı üretimi olan bir düzlem, bir duvar için ısı iletim denklemidir. Fakat bizim bu denklemimiz aslında en geniş hali. Yani şu ifadeden alan sabitse kurtulabilir ve çıkabilir. K ısıl iletkenlik sabitse bu türev ifadesinden çıkabilir. İkisi de değişken olsalardı o zaman bu ifade bizim aradığımız denklem olacaktı. Eksi 1 bölü A dt dx eksi KA dt dx terimine biraz daha derinden bakalım. Çünkü alan sabit olduğu için bu alan dışarıya çıkabilir. Alan sabit olmasaydı içeride kalacaktı. Eksi işaretlerini de bırakırsak ifade bir adım daha gidelim. Ddx K dt dx Artı G, ısıl iletkenliğin değişken olabilmesi halini de içeren bir denkleme ulaşmış olduk. Bu 10A olsun. Eğer operatörler kullanacak olsaydık şu ifade, koyu yazalım. Vektörel çünkü. Bir vektör var burada. Sonra bu vektör bir başka vektöre uygulanmış. Bir skaler çarpım var gördüğünüz gibi. Birinci terimi bu şekilde yazabilirdik. Birinci terimde T sıcaklık skalerdir. Gradient T, bunu çalışmıştık önceki çalışmalarımızdan bakarsınız. Şimdi burada yine bir operatör daha var. Bu terim şöyle okunur. Gradyenin diverjansı diye okunur. Artı Q eşittir rho C denklemi istersek böyle operatörlere uygun olarak da yazabiliriz. Niçin böyle bir şey yapıyoruz? Çünkü operatörlerin daha önceden de bahsettik. Diğer koordinatlarda da karşılıkları var. Rahatlıkla denklemleri bu şekilde türetmek mümkün olabilir. Evet, şimdi biz ifademize geri dönelim. Bu ifadede K'nın sabit olduğunu düşünerek tekrar yazalım. Bu durumda K dışarıya çıktığında ddx, efendim bir tane de dt dx olacak. Üşenmeden bütün terimleri yeni baştan yazalım. Dt dt olacak. Aslında bunu kısaltarak yazarsak ne olmuş olacak? K d kare t dx kare, bu şekilde K sabit olduğunda denklem daha basit bir hale dönüşmüş olacak. Tabii genelde biz diferansiyel terimin önünde böyle bir şey istemeyiz. Katsayı K ile bölersek d kare t dx kare g bölü k, efendim burada rho c bölü k dt dt şeklinde bir hale erişiriz. Bakın burada bir tanıdık terim var. Rho c bölü k. Ama biz bu terimi şöyle tanıyoruz. K bölü rho c şeklinde tanıyoruz. Neydi o? Alfaydı. Yani ısıl yayınırlık. Thermal diffusivity demiştik, değil mi? Bu arada tekrar size operatörleri hatırlatmak istiyorum. Diverjans, şöyle koyu yazalım.
Skaler çarpım gradient T demiştik. Şöyle bir ifade yazmıştık. Bunun sonucu nedir? Bunun sonucu bir skalerdir. Bir skaler verir. Bunu açık halde yazalım dersek nasıl olacak? Bakın bunun açık hali şu. I vektör, birim vektör, ddx artı j, bu dikdörtgen koordinatlardaki yazılışı. Ddy, j birim vektör, k birim vektör, d, d, dz. Bu skaler çarpılıyor. Neyle? I, dt dx, j, dt dy artı k, dt dz. Bunun açık hali bu. Biz sadece x ile ilgiliyiz. Onun için sadece x diyoruz. İsterseniz gördüğünüz gibi 3 boyutlu halini de neredeyse buradan çıkarabiliriz. Gradyenin diverjansı yerine del, skaler çarpım del şeklinde yazdığımız bu ifadeyi aslında ne olarak yazabiliriz? Del kare olarak yazabiliriz. Nedir del kare? Bu Laplace operatörüdür. Laplace operatörü dediğimiz operatördür. Laplace operatörünün açık halini yazalım. Da Laplace operatörü şöyle bir operatör. D kare dx kare, bizde bu var. Tek boyutlu olduğu için. D kare dy kare d kare dz kare. Dikkat ederseniz 3 boyutlu olduğu zaman demek ki bizim denklemimizde bu terimleri de görmemiz gerekecekti. Laplace operatörünü kullanarak biz denklemimizi yeni baştan yazalım mı? Del kare t gayet kolay bir şekilde bu ısı üretimi bölü k demiştik. Sonra termal difüziviteyi elde ettik ama tersini elde etmiştik. Dt, dt. Evet, bu denklem 11 olsun. Bu denklem bize sıcaklığın sabit ısıl iletkenliği olan bir malzemede, sabit yüzey alanı olan bir malzemede nasıl değiştiğini zamanla ve yere göre nasıl değiştiğini gösteriyor. Yani bu denklemi çözecek olursak biz TXT her noktadaki, her zamandaki sıcaklığı veren bir denklemi elde etmiş olacağız. Biz burada denklemin çıkarılmasıyla ilgileniyoruz. Çözümlerimizi daha sonra tekrar çalışacağız.
Laplace operatörüyle veya değil denklemi elde ettik. Bu bizim ısı iletim denklemimiz. Peki özel haller diyelim. Özel haller. Bir kere A sabit olunca ne oluyor? Zaten onu gördük. Değil mi? K sabit olunca bu noktaya gelmiştik. Onu da gördük. Onu da gördük. Ondan sonra neler olabilir? Peki ısı üretimi yok. Isı üretimi yok. Bildiğiniz düz bir duvar, evinizin duvarı gibi. O zaman ne olacak? Denklemimiz d kare t dx kare eşittir 1 bölü alfa dt dt olacak. Terim sol taraftaki terim yok. Ya da operatörler ile yazarsak del kare t eşittir 1 bölü alfa dt dt olacak. Bu bizim 12 numaralı denklemimiz. Bir sonraki özel halimiz ne olabilir? Tahmin ettiğiniz gibi sürekli rejim olursa, sürekli rejim yani zamana bağlı değil problemimiz. Sürekli rejim olursa sıcaklık zamanla değişmiyor demektir. O zaman bizim denklem ne oldu? D kare t dx kare eşittir 0 oldu. Bakın gördüğünüz gibi bu 13 numaralı denklem ne kadar basit bir hal aldı. Yani del kare t eşittir 0 bulduk. Laplace denklemi bulduk. Gayet basit. Gördüğünüz gibi bunun ısı iletim denklemi olduğunu söylüyoruz. Neye karşı? Hemen lütfen hatırlayalım. Isı üretimi yok. Sürekli rejim söz konusu. Duvarın alanı sabit ve ısıl iletkenlik sabit olduğu zaman sonunda geldiğimiz ısı iletim denklemi bu olmuş oldu. Bu çalışmamızda ısı iletim denklemini elde ettik. Geniş düzlem bir duvar içinde. Duvarın alanı değişken olabilirdi. Isı iletkenliği değişken olabilirdi. İçinde ısı üretimi olabilirdi. Zamana bağlı olabilirdi diye bütün hallerini de çalışmış olduk. Bu arada bazı operatörleri de kullanarak denklemin daha farklı boyutlara gitmesi için de çalışmamızı yaptık. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.